Çocuklar.
Merhaba.
Merhaba. Bugün Aslı ve Kerem'le çok güzel bir oyun oynayacağız. Bakın burada renkli bardaklarımız var. Bunlarla bir kule yaptık. Toplarımız var. Şimdi bu toplarla bu kulelerimizi, bardaktan kulelerimizi yıkacağız Kerem ve Aslı'yla. Aslı, bardakların hangi renk olduğunu bana söyleyebilir misin? Hangi renklerimiz var?
Siyah, sarı, bir de mavi var.
Evet. Evet, evet arkadaşlar. Bakın burada sarı, kırmızı, siyah, mavi bardaklarımız var. Şimdi birazdan oyunumuza başlayacağız. Heyecanlı mısınız?
Evet.
Hadi bakalım başlayalım. Bakın çocuklar, burada sarı, kırmızı ve mavi toplarımız var. Hem de çıngıraklı bu şekilde. Şimdi bunlarla başlayacağız birazdan. Arkadaşlar ilk önce Kerem başlayacak. Kerem, başlamaya hazır mısın? Hadi at bakalım. Wow, Kerem yıktı. Şimdi sıra Aslı'da.
Arkadaşlar ben daha çok...
Evet, Aslı daha çok yıkmayı hedefliyor. Wow, Aslı da çok iyi yıktı. Şimdi sıra Kerem'de tekrar. Arkadaşlar sıra Kerem'de. Hadi Kerem, at bakalım topunu. Kerem'de Hot Wheels topu var. Olmadı. Hadi bir daha dene anneciğim. Bir daha dene. Oo, çok iyi. Şimdi sıra Aslı'da anneciğim. Arkadaşlar sıra Aslı'da, bakın güzel bir top var elinde.
Evet.
Büyük bir top var.
Büyük bir top.
Evet, hadi at bakalım anneciğim. Wow, çok iyi yıkıldı. Sen de anneciğim at bakalım. Wow arkadaşlar, gördünüz mü? Bardaklarımızın neredeyse hepsi yıkıldı. Birkaç tane kuleler kaldı. Şimdi sıra Aslı'da. Aslı'cığım bir top al anne. Sıra Aslı'da. Şimdi Aslı atacak.
Evet.
At bakalım anneciğim. Bir daha deneyelim. Bir daha deneyelim.
Tamam.
Hadi bakalım.
Bu sefer büyük Anne.
Evet, büyük bir topla at bence de. Tamam. Wow, çok iyi yıkıldı. Bakın arkadaşlar. Bir tane kulemiz kaldı sadece. Kerem, bir tane ben atabilir miyim? Tamam, bir tane de ben atmak istiyorum arkadaşlar, bakın. Aa, atamadım ben. Kerem çok iyi vurdu. Bakın arkadaşlar, kulemizin hepsi yıkıldı. Çok iyi.
Evet.
Çok eğlenceli bir video oldu.
Evet.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.